Safayla geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Efendim, durumlar nasıl? Geçinebiliyor musunuz?
Vallahi geçimler yoktur. Yani sıkıntı çok var. E bazı insanlarımız, bazılar, bazı biraz topal ekmek yiyorlar ama bazılar vallahi sokakta dolaşıyorlar. Ondan başka bir şeyleri yoktur. Yani yoktur ama benimki var, arkadaşım yok. Ben ne yapayım? Gücüm yok, onu da beraber yetiştirelim. O da yok. Çok zor olmuş, çok. Çok.
Mevcut politikaları beğeniyor musunuz?
Ha?
Mevcut politikaları beğeniyor musunuz?
Ya kardeşim zaten bu politika hiç olmuyor, olmuyor. Olmuyor babam, hiç olmuyor ya. Hiç olmuyor. Vallahi hiç olmuyor kardeşim ya. Olsaydı güzel olurdu. Ama bizim böyle arkadaşlar yeni başlamışlar. İnşallah. Seviyoruz da. O her şeyimizdir, onlara beraberdir. Bakayız ya.
Peki milletvekillerinin maaşı iki yüz bin T L'ye yakın bir e, miktar oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya kardeşim milletvekili ben, benim maaşım var, ben aylıkçıyım. Emekliyim. Ben on dört milyon alıyorum. Onlar iki yüz milyon alıyor. Ben yirmi beş yıl parayı döktüm, bu, bu hakkını aldım ben. Ele baba hayrında vermiyorlar. Ama on dört milyonu ne yapayım ben? Yok.
Efendim teşekkür ederim. Size de soralım.
Şey değil.
Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hemşerim, bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ekonomi kısmı bitmiştir.
Bitmiş ya.
Bu diyor mesela emekli mi arkadaş dedi, emekli yani on dört milyar para alıyor. E bir de kiracı olsak bir kirada on beş milyar yirmi milyar kira parası veriyor. Bu ekonomi nerede kaldı? Ekonomik yok oğlum. Ekonomik nerede kaldı ki? Millet perişandır. Milletin mutfağı boştur, boş. Gerçekten boştur. Hadi bu emeklidir. Ben emekli değilim. Mesela ben emekli değilim. Mahkemelikim, emekli olmadım. Biz de yatırana kadar yatırdık. Emekli değilim. Peki ben ne yapıyorum? Benim hastam var evde. Mesela tek üstüme getirmiyorum. Benim binlerce, tonlarca insanlar benim gibi var mesela. Hastadır, evde yatıyorlar. Ondan sonra emeklisi. Yani bir evde olmasa açtır. Milletin mutfağı boştur, boş. Sen demin arkadaşa sordun, dedim bir milletvekili iki yüz milyar para alıyor. O iki yüz milyar para alıyor. Ben yirmi beş sene çalışıyorum, emekli oluyorum. O, o bir seneden kendini oya yapıyor, gidiyor milletvekili oluyor, iki yüz milyar para alıyor. Seçimde kazanıyor, gidiyor orada milletvekili oluyor, iki yüz milyar para alıyor. O iki yüz milyar para helal mı? Millet günahtır, günah. Ona o da alsın elli milyar alsın. Millet de yirmi beş otuz milyar alsın. Millet günahtır, hak günahtır. Halkın anası ağlanmış. Hiç kimsenin haberi yok. Sayın Cumhurbaşkanı bize düşünsün, düşünsün. Millet günahtır.
Ekonomi kalkmış da kalkmış. Millet perişan zorun, perişan durumdadır. Çok zordur. Bir çay, bir çay olmuş on milyon. Bazı yerde yirmi beş milyon. Bu bizim mahalle. Kenar mahalleleri on milyon. Çarşıda otuz milyon, otuz beş milyon. Yani nerede ekonomi, nerede kaldı? Ne yapacak bu adam bir emekli parasıyla ne yapacak? Ben inşaatta çalışıyorum akşama kadar birçok milyon para alıyorum. Birçok lira para alıyorum. Birçok lira benim neyime yetecek? Yeter mi? Yetmez. Çok zordur.
Yaşlandı, bir daha çalışamıyor.
E ben altmış beş yaşında adamım. Ben şu yaştan sonra nerede çalışacağım? Neymiş? Emekliye bu kadar veriyor. Ondan sonra hiç, hiç çalışmayan insanlara nedir?
Asgari ücrete bu kadar veriyor.
İhtiyarlara maaş çıkartmış. dört milyar para veriyor. dört milyar para nedir ya? Bir çerez parası değil. Çerez parası. Çay parası değildir. Milletini kaldırsın biraz, ekonomiyi yüksel, şey yapsın, biraz düzensin. Ekonomi, ekonomi ölmüştür güzel abicim. Hepsi boştur. Ne yapacak?
Teşekkür ederim. Size de soralım efendim.
Ben teşekkür ederim.
Yani şimdi benim konuşmama gerek yok. Zaten hoca ile diğeri anlattı. Türkiye'nin gündemi bellidir. Yani Türkiye bin dokuz yüz mesela kırk altıdan sonra NATO'ya girmiş, Avrupa Birliği'ne girmek için çabalar harcamış ama Türkiye Avrupa'nın mesela Avrupalılar adamlar çalışıyorlar, bir de dürüsttürler biliyor musun? Her alanda, hukukta, milli eğitimde, sağlıkta, bütün alanlarda. Türkiye bu bu mesela örneği kendisine baz olarak kabul etmelidir. Bunları kabul etmediği müddetçe yani senin adamın var, benim adamım yok. Ben belki Allahu Teala belki beni daha zeki yaratmıştır. Ben avukat olamıyorum veyahut da hakim olamıyorum, sen oluyorsun. İşte bu olmaması lazım. Spor alanında da böyledir. Sporda hep mesela yetenek işidir. Herkes futbol oynayamaz. O Allah'ın verdiği bir nimettir. Adamın adamı varsa alt tabakada adam bir bakıyorsun futbolcu oldu. Ama ileride dünya mesela karşılamasına başarılı, başarı sağlamıyor. Benim demek istediğim budur yani. Adalet olması lazım. Hukukun yer, tam bir şek-, iyi bir şekilde yerine oturması lazım. Sağlığın da öyle, milli eğitimin de öyle. Bütün alanların, bütün alanların düzelmesi lazım. Değişmesi lazım. Bunlar değişmediği müddetçe biz bir adım ileriye gidemeyiz. Benim konuşmam bu kadar. Başka
Teşekkür ederim. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Çünkü sistem kendini tutmuş, kendi adamı, kendi insanları, kendi çevreni onlara veriyor. Yani sistem fakir fukara bakmıyor. Yani bir insan, biz, biz Müslüman ülkeyiz ama bizim de Müslümanlık bir ilgisi yok. Adam diyor hep bana, hep bana. Diyemiyor ki bu da fakirdir, perişandır, parası yok ya emekli değil.
Ondan sonra şimdi emekli on beş milyar para vermiş sözde bir kira parası. Ben şimdi bir kira parası. E bu adam ne yapacak? Ne yapacak? Şimdi bu sistem değiştirmedimse böyle sürüne gideceğiz. Ama en bizim kazandığımız, Türkiye kazandığı para nereye gidiyor kimse bilmiyor. Kimse bilmiyor nereye gitti ki sorun yok, bir şey yok. Herkes kendi kafana göre veriyor. Ama bu insanlar ne yapsın? İnsanlar da yazık, günah ya. Bu çevre insanları, kenar mahalleleri hep fakir insanlar. Hep kirada bilmem ne de. Valla bizim baştaki insanlar böyle olsa yani işimiz zor yani. Ee, ben inşallah bu bizim C H P inşallah düzeltirse iyidir. Nasıl düzeltirse o da biz beraber, hep beraber eğer birlik olalım e, belki bir şeyler yaparız. Ama birlik olmadı mı o da yine onlar devam edecekler. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.